Şimdi aldığım ağız kenarlarını hayal ediyorum. Hayal gücümüz çok önemli bakın. Ağız kenarlarım düşükse şimdi onu yanlara doğru çekeceğim. Çekin benimle birlikte. Hı? Çekeceğim. <laughs> Selamlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs> Sefalar getirdiniz. <laughs> Ay, çok güzelim ya. Bugün de çok güzelim. <laughs> Şimdi dünyanın en güzel makyajını yapacağım kendime. Kahkahalarla birlikte dünyanın en güzel makyajı bir kadının yüzündeki aslında gülümsemedir, gülüştür. Şimdi onu birlikte yerleştirelim hadi. Allığımı siliyorum, hayali.
Evet.
Dedim ya. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha. Frekansımızı olabildiğince tabii ki alçaktan yükseğe doğru çıkarmaya çalışıyoruz. Aslında bebek halinizi düşünün. Her şey çok daha yumuşak. Her şey çok daha e, rahat. Rahat olduğu için, yumuşak olduğu için zaten rahat rahat gülebiliyoruz çocukluk zamanlarımızda. Ama zamanla birlikte her şey katılaşıyor. Kaslarımız katılaşıyor, düşüncelerimiz katılaşıyor, tutumlarımız katılaşıyor. Her şey kas katı oluyor. Olabildiğince benim her zamanki felsefem katılıktan yumuşaklığa doğru bir geçiş yapmak. Katılıktan yumuşaklığa, her şey yumuşacık olsun. Biz de yumuşayalım, yüzümüz de yumuşasın, kaslarımız da yumuşasın, ifadelerimiz de yumuşasın. Pozitif bir geçişe doğru ilerleyelim ve bunu sürdürülebilir kılalım. Aslında amacım her zaman bu yönde. Aynı zamanda da kahkahayı bir nedene bağlı olarak değil de bunu nedensizce gerçekleştirebileceğimiz bir e, konsept olarak düşünebilirsiniz. Yine iyi olma halini arttıracağımız şekilde hayatımıza katmaya çalışıyoruz. Bunu, çok iyi, çok iyi. Hey.